Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. MEGMT listemizle beraberimiz. Tavandan kapatmış. Dün de bir kap gelmiş arkadaşlar. Galiba onun haberiyle beraber güzel bir kapanış yapmış. Şunları ekrana getireyim hemen. MEGMT yurt içi yerleşik iki müşterisiyle iki bin dört yıl, iki bin yirmi dört yılını kapsayacak şekilde yıllık bazda üç bin ton sipariş alımı konusunda yapılan görüşmeler olumlu sonuçlanmıştır. E, İki siparişin iki bin dört ciromuza toplamda otuz milyon dolar katkı yapması beklenmektedir şeklinde, e, kap haberi yayınlanmış. Arkadaşlar tamam, bu kap yayınlanabilir ama ben burada dikkat etmeniz gereken bir noktaya değineceğim. Burada turuncu bir ortalamamız var. Bu Bollinger Bandı'nın ortalamasıdır. Sizler de TradingView'den inceleyebilirsiniz. Burayı kestiğinde genelde olumlu gitmiş. Ee, akümüle olduğu, tekrar burayı destek olarak kullandığı bölgeler, şurada bir temas var arkadaşlar. Yani yakınlaştığı noktalarda da böyle te-, gene V formunda yukarı gitmiş. Şurada bir temas var arkadaşlar. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, yani bayağı bir temas var. Sonrasında gelen güzel bir haberle tekrardan Bollinger Bandı'nın üstüne atmış. Evet arkadaşlar, e, MEGMT yorumumuz da bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.